Ben salça yaptım gene. Bunu baştan göstermek istemiştim sizlere ama evde bir yoğunluk olduğu için kamerayı çekemedim videoyu. Domatesleri güzel çarşıdan aldım, getirdim, yıkadım. Göbeklerini keserek robotta parçaladım, tencereye attım. Yaklaşık 6 kilo domates vardı. 4 kilo da kırmızı kapya biber aldım. Biberleri de aynı şekilde yıkadım, çekirdeklerini çıkarttım. Onları da robottan geçirdim. Sonrasında robottan geçirdikten sonra hepsini tencereye boşaltarak tencerede güzel bir yarım saat falan kaynattım. Daha sonra el blenderıyla çektim. Bir 10 dakika daha kaynattım tuzunu ekleyerek. Sonra tepsilere döktüm. Dışarıya getirdim. Dışarıda da ara sıra 2 saatte bir, 3 saatte bir gelip böyle karıştırıyorum. Suyunu çekiyor. 2-3 gün bayağı bir çekince taş gibi olacak inşallah. Daha önce de yaptım ben, bir hafta önce filan. Çok güzel oldu. Hoşuma gittiği için <laughs> yani biraz daha yapayım dedim. Çok hoşuma gitti. Biber salçasıyla domates salçasını ayrı ayrı kullanmaktansa böyle karıştırmak. Tabii çoğu pişiriyorum bilmiyorum ama ben bir yarım saat falan pişirdim. Ara sıra da böyle gelip gelip karıştırırsak 2 güne inşallah suyunu çekecek. Gece de almayacağım. Sitemizin içi güvenilir. Böyle dışarıya koydum bankın üstüne de. İnşallah kısmet olursa beraber yemeği nasip etsin Rabbim inşallah herkese. Böyle arkadaşlar, inşallah kış boyu beraber ağız tadıyla yeriz. Bakın suyunu çekiyor. Ben onları karıştırdıkça, sularını yukarıya yukarıya getirdikçe daha da azalacak inşallah. Domatesin çekirdeğini çıkartamadığım için o da artık olsun, içinde vitamin olsun. Kapya biberlerin çekirdeğini çıkarttım. İnşallah Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Saygılar, hayırlı günler diliyorum.